25 Eylül 2012 Bozkır'ın Tezenesi, Halk Ozanı Neşet Ertaş'ı kaybettik. Bugün halkımıza Neşet Ertaş'la ilgili olarak duygu ve düşüncelerini soracağız. Bugün yanımda çok değerli bir kardeşim var. Kendisi benim liseden arkadaşım Serdar Samet Özveren ve gururla söylemeliyim ki kendisi bir sanatçı. Kardeşim, bugün Neşet Ertaş'ın ölüm yıl dönümü. Bir sanatçı olarak Neşet Ertaş sana ne ifade ediyor? Duygu ve düşüncelerin neler?
Tabii ki Türkiye'nin en büyük ozanlarından bir tanesi. Kırşehir ilinden çıkma, bağlamayı çok mükemmel çaldığını ve çok hakiki bestelerin olduğunu, hayat hikayesini biliyorum. Yani gelmiş geçmiş en iyi sanatçılarımızdan bir tanesi. Ve bu gibi insanlar vefat ettiği için yerlerine bir başkasının gelmesi çok zor. Çünkü yeri doldurulamayacak kadar büyük sanatçılar. Tabii ki ölüm yıl dönümü olarak da kendisini saygıyla anıyoruz. Türküleri, şarkıları hala yıllar geçse de, belki 50 yıl geçse de Türkiye'de söylenmeye devam edecek. Çünkü gerçekten çok kalıcı ve güzel eserler bıraktı. Kendisini saygı ve sevgiyle anıyoruz.
En sevdiğin türküsü nedir acaba kardeşim?
Yazımı kışa çevirdin.
Neden?
Çünkü hayat hikayesini okudum. Çok bambaşka bir hikayesi var. Birisini seviyor Leyla diye. O türküyü ona yazıyor. Çok bambaşka bir insan gerçekten. Çok farklı bir sanatçı. O şarkı beni, türkü beni çok etkiledi. O yüzden onu çok seviyorum.
Yazımı kışa çevirdi, karlar yağdı başa Leyla. Viran oldu evim yurdum, ne söylesen boşa Leyla.
Caner Öncü kardeşim bizimle birlikte. Kendisi benim çok yakın bir arkadaşım. Bunu da gururla söylemem gerekir ki kendisi bir sanatçı. Kardeşim, bugün Neşet Ertaş'ın ölüm yıl dönümü. Kendisiyle ilgili duygu ve düşüncelerini almak istiyoruz.
Kendisi gerçekten çok değerli bir sanatçı. Yazdığı besteler olsun, sözler olsun, kendisini çok takdir ediyorum. Bu şekilde.
Söylemeyi ya da dinlemeyi en sevdiğin türküsü hangisi acaba?
Ah Yalan Dünya şarkısını çok severek, beğenerek dinliyorum. Aynı zamanda sahnelerimde de söylüyorum. Gerçekten çok iyi bir sanatçı.
Neden o türküsünü en çok seviyorsun?
Yazdığı sözler, besteler beni derinden etkiliyor ki birçok müzisyen arkadaşı da etkiliyor olduğunu düşünüyorum.
Abi elinize yüreğinize sağlık. Bugün Neşet Ertaş'ın ölüm yıl dönümü abi. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Aynen, şu an çalarken de yani benim hissettiğimi belki siz de hissetmişsinizdir. Dedemiz o bizim. Yani bu topraklarda gelmiş geçmiş en büyük Anadolu'nun, İç Anadolu'nun bize vermiş olduğu en büyük değerlerden birisi. Rahmetle, saygıyla ve özlemle anıyoruz.
Kendisinin en sevmiş olduğunuz türküsü hangisidir acaba?
Ya biraz önce çaldığım zaten, çalmaya çalıştım daha doğrusu. Cahildim, Dünyanın Rengine Kandım adlı eseri. Ve bunun gibi nice hepsi, yani sevmemek gibi bir şey olamaz. Sevmeyen de yoktur zaten. Hepsi birbirinden güzel ve değerli.
Kardeşim öncelikle Allah rahmet eylesin, toprağı bol olsun. Neşet Baba'nın, Neşet Dede'nin. Yani Neşet Ertaş dediğinde aslında bir kültürdür kendisi, müzikleri, besteleri, kişiliği kendisi. Onun için şu anda hala Neşet Ertaş'ın yani geleneği yaşatılıyorsa bu da bir bakıma müzisyenlerin hala onun eserlerini her yerde, yani sadece düğünlerde falan değil, batıda doğuda her yerde Neşet Ertaş parçaları, oyun havası deyince, uzun hava deyince Neşet yani önceliği odur, önderliği odur yani daha öncesinde babası. Onun haricinde şu anda yani biraz belki belli bir kesime biraz bu anlattıklarım hani farklı gelebilir ama şu anda bile herkes yani saz çalıyorum diyen insanların %90'ı, yani bu işten para kazanan insanların %90'ı Neşet Ertaş'ın ekmeğini yiyordur hala. Yani bu bir Orhan Gencebay, Neşet Ertaş, ondan sonra. Bunlar bizim kendi kültürlerimiz. Bağlamada yani adam saz eline aldığında ilk yeni başlıyorsa bile Neşet Ertaş eseri çalmazsa yani o bağlama çalıyor. Orhan Gencebay eseri çalmazsa o bağlama çalıyor demez. Yani Neşet Ertaş bizim için büyük bir kültür. Allah ona gani gani rahmet etsin. Neşet'in yani biz bile hala bak biz dededen beri bu işi yapıyoruz burada. Üçüncü kuşağız. Yani ben yıllardır Yani bağlamalarımızın tanıtımı olsun, internette yurt dışına tanıtımlarımız olsun. Hep Neşet Ertaş, yani Neşet Ertaş'ın eserlerini biz burada icra etmeye çalışıyoruz daha doğrusu. O bağlamayla işte ne bileyim divan sazı diyelim. Divan sazının Neşet Ertaş eseriyle bunu insanlara duyuramazsan gerçekten o insanların kulaklarında böyle bir eksiklik kalıyor. Ama Neşet Ertaş'ı duyduğunda o insan, yani bağlamayı biz göğsümüzü gere gere herkese satıyoruz. Onun için Neşet Baba büyük bir değer. Tekrar rahmet olsun cümle geçmişlerimizle beraber. Biz de nacizane yaşatmaya çalışıyoruz kendi çapımızda.
Eyvallah kardeşim, eline yüreğine sağlık. Şu an bu sazın özelliği rahmetli Neşet Baba'nın sazı olmasıymış. Kardeşim bugün malumunuz üzere Neşet Ertaş'ın ölüm yıl dönümü. Kendisiyle ilgili bir duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Kendisi yani müzik piyasasında çaldığımız yörede ya Önder, rahmetli Neşet Ertaş, daha önce olduğu gibi Muharrem Ertaş, Çekiç Ali, Hacı Taşan bu büyük üstadlar gibi kendisi de yani şu an yani herkes yani çoğu kişi bu yörede çalan kişi ona örnek alıyor. Yani onun türküleriyle, onun duygu ve hani böyle sanatına yansıttığı şeylere yani biz de elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Yani hep onları gördük, onları dinledik. Yani onlar gibi yeni nesil olarak arkalarından gelmeye çalışıyoruz işte.
Kendisini saygıyla ve rahmetle anıyoruz. Şöyle söyleyeyim, buraya gelen müşterilerimizin de %70-80'i tabii ki bu duayenden bahsederekten, bu duayenin geçmişteki güzelliklerini sergileyerekten buraya geliyorlar. Kendisi büyük bir sanatçı, büyük bir ustad tabii ki. Çok kişiler de yetiştirmiş, çok besteleri olan bir kişi. Keşke olsa da yine aynı ayarda kişiler devam etse. Bizim sektörümüze bakıldığı zaman buraya gelen müşterilerimizin biraz önce de söyledim, %70-80'i onun çaldığı bağlamalardan, onun yapmış olduğu eserlerden bahsederekten kendilerini daha da gelişmiş vaziyette olmuş oluyorlar tabii ki o şekilde. Aynı zamanda böylesine büyük bir üstadla ilgili de benim bir anım var, onu da paylaşayım. Buraya gelen bir doktorumuz vardı. Doktorun kendisi Neşet Ertaş'ın bu Hacettepe Hastanesi'nde yatmıştı.
O sıra bu doktorun elinden geçmiş. O doktor buranın müşterisi. İyileştiği bir dönem içerisinde kendisine mesela sormuşlar. Demiş, üstad iyileştin. İyi bir bağlama alacağım. Bana bir yardımcı ol. Parası hiç önemli değil demiş. Nasıl bir şey alayım diye sormuş. Kendisi de şöyle söylemiş. Müşterimiz bunu anlatmıştı. O dediğini ben bulamadım demiş. <laughs> Yani sanırım kendisinin ayarında bir bağlama olduğunu düşünmüyorum. Kendisini tekrar saygıyla ve rahmetle anıyorum.
Hangisi?
Neşet Ertaş bozlak ustası. O bizim ustamız. Sazı biz ondan öğrendik diyelim yani.
En çok hangi şarkısını seviyorsunuz?
Dinek Dağı.
Neden?
İşte bana dokunuyordu ondan.
Vallahi abi bir daha ne öyle insan ne gelir ne gider.
Senin memleket nereydi?
Ben Kamanlıyım. Kırşehir Kaman.
En sevdiğin türküsü hangisi?
Vallahi Neşet'in ben bütün Bozdağ, Türkiye her şeyini dinliyorum abi. Oyun havası.
Yaş kaç?
Ben 14 yaşındayım abi. Bugün de benim doğum günüm abi. Tam Neşet Ertaş'ın işte öldüğü şey.
Doğum günün kutlu olsun.
Ertaş bizim Kırşehirli biliyorsunuz. İyi bir halk ozanıydı yani. Halk müziğine çok katkısı olmuştur halen eserleri. Repertuarlarda güncelliğini koruyor.
En sevdiğiniz türküsü hangisi? Çalmayı sevdiğiniz, dinlemeyi sevdiğiniz.
O şimdi bütün eserleri birbirinden güzel <laughs> yani bence. Yani hepsinin bir ayrı değeri var. Ayrı bir tadı var. Mesela baklava yersin canın acı ister. <laughs> O misal yani. <laughs> Örnek verdiğim şey. Dost elinden gel o masa varılmaz. Rızasız bahçenin gülü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez.
Neşet Ertaş hepimizin bildiği gibi çok büyük üstadlarımızdan bir tanesiydi. Onun ölmesi hepimizi üzdü zaten. Biz onun sayesinde zaten bu şeylere geldik. Çok mükemmel, dört dörtlük bir sanat olan mükemmel bir insandı yani.
En sevdiğiniz türküsü hangisi acaba?
Anca öyle söyleyeyim. Bütün türkülerini seviyorum. Hepsi de çok güzel. Hepsi de değer biçilmez. Yani yıllar da geçse zaten o türküler hala devam edeceğine inanıyorum yani. Biz de zaten o işlerle uğraşıyoruz şu an müzik aletleri işiyle.
O çok büyük bir üstad yani, söyleyebileceğim onlar sadece.
Teşekkür ederim.
Güzeldi bence.
En sevdiğin türküsü hangisi?
Türküsü Ah Yalan Dünyada.
Neden en çok onu seviyorsun?
Anlamlı çünkü.
Senin için nasıl bir anlamı var?
Güzel. <laughs>
Abi benim gözümde Neşet Ertaş bu dünyaya bir daha gelmeyecek bir adamdı. Allah rahmet eylesin. 2012'de adam öldü. Hani onun gibi çalan bir usta, onun gibi söyleyen bir usta bir daha da gelmez. Allah yer yer yani rahmet eylesin abi, Allah rahmet eylesin.
En sevdiğiniz türküsü hangisi acaba?
Zairem. Zairem benim en sevdiğim o abi.
Neden abi?
Hani benim geçmişim var abi. Adam ona hitap ettiği için sürekli dinlediğim şarkı o, türküsü.
Şu anda ekmek yiyorsak Neşet Baba'nın sayesinde yiyoruz. Ruhu şad olsun. Bu kadar.
Allah razı olsun. Son bir sorum var. Kendisinin sevmiş olduğunuz türküsü hangisi? En çok sevmiş olduğunuz türküsü.
Zülüf dökülmüş yüze.
Neden?
Benim duygularımı ifade ediyor şarkı ya. Ondan.
Vallahi o bizim koca bir çınarımızdı öncelikle. Öncelikle buradan kendisine Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Önce Allah, sonra onun türküleriyle biz bu ekmeği yiyoruz. Onun türküleriyle bu karnımızı doyuruyoruz. Allah kana kana rahmet eylesin ve onun babası Yüce Muharrem Ertaş, gene onun da mekanı cennet eylesin. Ve nice isimlerini getiremediğimiz öyle ozanların, ustaların hepsine Allah mekanlarını cennet eylesin diyorum.
Amin. Neşet Baba'nın en sevdiğiniz türküsü hangisi acaba?
Hapishanelere güneş doğmuyor, Ağa Gelin, Zahidem. Yani binlerce türküsü var. Hangisinin? Hepsi birbirinden daha değerli yani. Hepsi ayrı bir o zamana göre, yaşantısına göre anlatılmış, yaşamış, söylemiş bir usta.
Eyvallah. Sizden de alalım abi.
Tabii ki ben de bu sizin vasıtanızla gerçekten nur içinde yatsın. Rahmet diliyorum kendisine. Neşet Ertaş bizim bir kültürün, yani yüzyılın bir sanatçısıydı. Kültürün, geleneğin yürütmesinde büyük rol oynamış. Ya büyük bir insandı. Nur içinde yatsın. Ha geç, erken gelip erken gitmiş bir insan ama yüzyılda bir gelebilecek doğal yani halk ozanı bizim için de çok değerli bir insandı. Yani biz özellikle bizim için çok değerli. Çok insanın dediği gibi sözleriyle, türküleriyle, kişiliğiyle örnek alabileceği, örnek aldığı insanlardan bir tanesiydi Neşet.
En sevdiğiniz türküsü hangisi acaba?
Neşet Ertaş'ın en sevdiğim bütün sözlerine baktığınız zaman hepsi bir anlam, güzel bir mana taşır. Ben bütün şarkılarını çok seviyorum. Ama özellikle Aydos deyince yeri göğü inleten diye bir parçası ve Yolcu parçasını çok seviyorum ben Neşet Ertaş'ın.
Vefatının 9. yılında Neşet Baba'yı saygı ve minnetle anıyoruz. Kanala abone olup takip etmeyi unutmayın.